Programımıza öncelikle Akit Medya grubumuza yapılan saldırıyla başlıyoruz. Evet kıymetli hocam, hoş geldiniz. Bu akşam da birlikteyiz, şükürler olsun. Geçtiğimiz hafta sizi de bizi de hepimizi üzen bir gelişme yaşandı. Akit Medya grubumuza ve aynı anda Yeni Şafak gazetemize bir saldırı düzenlendi ve bunun arkasında P K K'ya ait Suriye kolunun uzantısı olan Birleşik Özgürlük Güçleri adında bir plaka örgüt sizin deyiminizle gündeme geldi. Hocam nasıl yorumlayacaksınız?
Tabii Akit'e yapılan saldırı, Akit'in akdine uymasının bedelidir. Kavlu Bela'daki ahitnameye uymuştur. O şercepe saldırmasaydı bu televizyondan şüphe ederdim. Kurucular, kurucularından da şüphe ederdim. Elhamdülillah. Ee, İmam-ı Şafii Hazretlerinin güzel bir sözü var. Dostunu düşmanı tanımak istiyorsan, düşmanın attığı oku takip edeceksin. O ok kime saplanıyorsa, o haçların, o Siyonistlerin ve uşaklarının okları, o kime saplanıyorsa oku takip et, o senin dostundur, onu kucakla diyor. İşte Akit'i desteklememizin ve Akit gibi televizyonları desteklememizin ne kadar isabet olduğu ortadadır. Onun için e, bilhassa günümüzde en büyük savaş medya savaşıdır. İhtilalleri medya hazırlar, ihtilalleri medya önler. Medyanın vebali de büyük, sevabı da büyüktür. Artık bütün dünyadaki savaşların çıkmasına bakın, arkada büyük sermaye patronları vardır. Bu sermaye patronlarının da sihirbazları, o firavunların sihirbazları da medyadır. E tabi Akit sihirbaz olma rolünü değil, asa olma rolünü seçmiştir. Musa'nın asası olursanız, firavunların sihirbazları size saldıracaktır, uşakları. Onun için e, geçmiş olsun demiyorum. Hakarettir bu. Sadece gazalarını tebrik ediyorum. Ve şımarmadan bu çizgide mücadelelerinin devamını tavsiye ediyorum. Milli çizgideki yayınlarımıza sahip çıkacağız.
Sahip çıkanlara.
Şimdi buradan Türk Hava Yolları'nı uyarıyorum, kusura bakmasın. Ömrüm gökyüzünde, yeryüzünde geçti seyahatlerle, hala geçiyor. Uçağa biniyorsun, malum Pergel Yapı'nın gazeteleri, yüz tane, elli tane uçakta. Soruyorsun. Yeni Şafak var mı? Bir getireyim bakayım. Soruyorsun. İlk yeni nedir o? Akit var mı? Yeni Akit. Hı hı. Saklıyor. Sanki Akit böyle cüzzamlı bir gazete. Bulaşıcı bir gazete. Ödü kopuyor. O devir bitti. Tamam. O gazeteler alınmıyor. Ama hala Akit beş altı tanedir. Ayıptır. Yeni Şafak birkaç tanedir.
Buradan da yetkilileri uyaralım hocam.
Ayıptır. Neden ya? Neden elli tane Yeni Şafak her uçakta yok? elli tane Yeni Akit gazetesi yok.
Gibi müspet yayın organları.
Tabii böyle başka türlü bindiğiniz dalı kesersiniz. Bu gazeteler vallahi yemin ediyorum bu Akit'in bombalanmasının hırslarından biri ihtilalin zeminini medya ortadan kaldırdı Türkiye'de.